Herkese haber arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta çok beklenen Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge oynayacağız.
Herkese merhabalar.
Evet, yanımda kuzenim var zaten. Ee, kuzenimin kanalının ilk açıklama kısmında ve yorumlarda var.
Benim en sevdiğim seri Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge ve Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge'dayım.
Evet, burada gördüğünüz gibi on bir tane şey var. Önceki sezonda da dört tane şey var. Çok efsanevi bir Kaybedersen Kutu Açarsın Challenge başlıyoruz.
İlk ikiye mi girmemiz gerekiyor?
İlk dörde. Ay evet, ilk ikiye gireceğiz burada.
<laughs> Çok basit ilk dörde girmek.
Ama şey de o. Hesaplaşmada.
Uy, güzel vurdum. O yüzden o kutuyu ben alacağım.
Hayır.
Normal videoyu hile diye geçiştirme. Çünkü ben proyum, sense noob.
Oha, bunları alabiliriz lan.
Alamayız bence. Aldı. <laughs> Ya benim sayemde alıyoruz genelde. Normal video hile değil.
Kaçsana lan. Lin.
Bu Retro Nani biraz piro.
Evet, şimdi şöyle bir düzenek yaptım. Redmon'un sevdiği düzeneklerden.
Retro Nani'yi hile diye geçiştir.
Primimiz bitmiyor ki.
Ya burada şarkı mı söylüyoruz, video mu çekiyoruz birader? Bir tane Nani'yi öldüremedik ya.
Öldürecek lan beni.
Bir şey olmaz. Herkes ölür.
Bak nasıl korkutuyoruz adamı. Hiç mi değmedi? İki kez değmiş sadece.
O da senin bahtlılığın. Uy. Burada onluk bir cin var.
O zaman battık. Oha, onluk Dynamike.
Lan <laughs> o Dynamike seni tekli alır. Alamıyormuş. Aldı.
Ama üzgün işareti attım. Neden beni sevmiyorlarmış demek.
Tamam hadi ilk savaş kutusunu sen mi açacaksın ben mi açayım?
Ben para alacağım.
Tamam. Savaş kutuları, büyük kutular ve mega kutular diye gidelim.
Öyle mi?
Dur ben bir Piper atayım. Na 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 na.
Evet. Bir Piper Pro'su olarak.
Aselsina. Hayır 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 hayır.
Oy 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 oy. Tam o botmuş.
Beni aldı. Hayır.
Robotmuş hem de. Hem bot. Oy. Alayım mı? Bir gelene kadar almayayım da bir geliyor. Hayır. Kötü, yanlış aksesuar. Oha bana da alma. Tam o da şey. O da sahte Leon.
Ama bu gerçek.
Evet. Çok güzel belli etti gerçek olduğunu. Çünkü hiçbir zaman sahte Leon adam doğuramaz.
Evet hemen şurada. E, B.
Normal videoyu hile diye geçiştirme.
Öf çok fena. Hayır. Hayır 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 hayır. Çok yavaşım.
Ne oldu? <laughs> Neyse gördüm. Ben de burada bir sendi bir de Bo ile uğraşıyorum. Bana yaklaşamıyorlar tabi.
Çünkü sen noobsun. Kurt adamlar abava yedin. Bilmediğim bu mu kalmıştı? Ama sen de noobsun. Jahrein.
Oo, sen misin o Barley? Evet senmişsin. Hile diye geçiştir. Normal videoyu hile diye geçiştirme. Çünkü sen prosun.
Priminiz bitmiyor ki. Hepimiz
Artık kaç oradan, orası yakında fenalaşacak.
Arkadaşı varmış. on dörtlük Jacky mi? Ölüm tuzağı mı?
Ey. Dur oraya gitmeyelim.
Ey yaradan Rabbinin adıyla söyle.
Ben geberdim. Çok güzel terimler bunlar. <laughs> Ve yedi kupa geldi sonunda.
Yedi kupa.
yedi kupa. Arkadaşlar buradan esnemenin bulaşıcı olduğunu anlıyoruz. Ben de esnedim. Baya baya edepsizlik ama <laughs> videonun ortasında esnemek. Almadın hala yükü.
<laughs> Şaka yap. Kışkırtma.
Neyine blok D
Normal videoyu hile diye geçiştir.
Benim
Bir tane sekiz bit öldürdüm ha.
çok garip.
Aha da sekiz bit doğdu.
Ay şu an kaçmam lazım, çok fena internet.
İnternet çekmiyor mu sende?
Şaka yaptım adamları ama adamlar gerçek sandı.
Ya ah, yanlış ulti bastım ama iki bastım. Oy oy oy, öldürdüm birini. İkincisi sana layık. Oy neyse iyiydi. Hayır kaç, Nani ile El Primo var. Ulti bas. Ya normal videoyu hile diye geçiştir.
Ama öldürüyordum ha adamı.
Evet. Şimdi elması al en iyisi.
Eee zekice.
Yani biraz zekiyimdir.
Bu.
Hayır bu.
Hı, tamam.
Diğer hepsi kutu galiba. Ha bir de altın varmış.
Arkadaşlar şimdi oyunumun adı Brawl Stars Mobile. Çık çık.
Cik.
Oh my god. I was a pro gibi kavaki kavaki kavaki. Bak adama böyle vuracağım. Hayır, Piper var. Oh.
Nita var. Daha kötüsü.
Ölüyordum ölüyordum ölüyorum. Altılıkmış.
Ve Nita'nın takım arkadaşı süper bir savaşçı. Ems.
İkisi de kopyalı. Süper bir savaşçılar.
Hayır.
Öldün mü?
Ölüyordum ama öleceğim muhtemelen. Ah artık ölmüyorum.
Vay delikanlı gönlüm vay. Mefede bu kurşunu niye mi yedi?
Yine mi yedin? Hani yaş bize gurbettin. Bir de orada kötü olan tek mermiyi ulti olarak attı.
Yıldız gücü var.
Benim de var çünkü ondan. Benim de var ya, o yüzden yıldız güçlü kişiler çıkıyor ya.
Ah tamam, ilk ultimi basmadım.
Oy. Bizim biraderimiz var orada.
Orada Dyna olmasaydı iyi olurdu.
Olmasaydı iyi olurdu. Olmasaydı iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi kutu açılımına geçiyoruz.
Oo, tamam. Çok ballı bir kuzeniyle yapıyor bunu.
Evet, çok ballı. Savaş kutusunu aç.
Evet, sen de. Savaş kutularını açalım.
Bu bir taktik mi? Değil.
Hayır. Sadece istatistik yükselsin diye. Sonra ben sana mega kutudan savaşçı çıkartacağım.
Al, burada da bir tane savaşçı kutusu var. Oo. Büyük kutuyu aç buradaki.
Ben, bana mı açtıracağım? Bugün balsız anlaşılan.
O yüz elli sekiz mi? Para istemiyorum ya. Dur, bunu ben açacağım.
Karakter çıkartacak. İyi izleyin.
Çıkmayacak.
Çıkacak. Aa, çıkmaz. Yuha yüz altı. yüz altı altın ne?
Altına susamış.
Yuha yüz otuz altı altın.
Altına susamış Supercell. Hayır.
Megamız var. Megayı ben mi açayım? altı yazıyor.
Oley.
Savaşçı geliyor ve Gale. Gale çıkartıyorum. Ben size dedim bu çocuğa savaşçıyı ben çıkartacağım demedim mi arkadaşlar?
Oley.
Bu çocuğa ben savaşçı çıkartacağım dedim. Demedim mi?
Demedi mi? Dedi. Demedi mi?
Bir daha altı yaz hadi. Çocuğa savaşçımı çıkarttım ben.
Vay. Diye bak. <laughs> Nerede Gale? İşte burada Gale, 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 Gale. Gale, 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 Gale. Gale. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı.
Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, ikimizin de kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Video bitti.